Hasan bakıyor musunuz abiye?
Ha, bakıyorlar bakıyorlar sağ olsunlar ya.
Bakım iyi yani misafire.
Ya <laughs> bu kadar yolu işte patates yiyeceğiz. Ya Hasan da iyi adam, bakıyorlar eyvallah.
Tanıştın.
Eksik olmasınlar.
Köyde muhabbeti yaptın.
Tanıştık vallahi, şuranın oksijenini çektik öyle beynimize, damarlarımıza, al yollarımıza kadar verdik.
Ortam nasıl? Güzel, beğendin yani.
Ortam iyi iyi güzel, on numara ya.
Ya.
Bir ekrandan görmek vardı, bir de canlı yaşamak vardı. Onu da yaşadık yani.
Yani bir YouTube ekranındaki şeyi gerçeğe döndürdüm diyorsun.
Aynen aynen.
<laughs>
Aynen.
Çektiğimiz abi bir daha çekmek olmaz. Geldi mi ya? Bu adam derler nereden gelmiş ya Bozkır?
Ha? Hasan kolay gelsin. Fanlarına bakıyor mu?
Bakıyoruz ya. Ya daha yeni çıkma şey yap, çıkmadım bir yere. Geçen geldiğimde bayağı bir tanıyan falan oldu. Adam ben aile gibi video attım, buradaymış adam. Lan diyor gittiğimiz yeri bir izleyelim dedik diyor. Bir baktık diyor sen diyor. Seni çekerken görmüştüm aslında diyor. Yani kanalına pek gelmem diyor. Ya çok güzel oldu diyor. İzledik diyor sayende bir de yani denk geliyoruz.
Görüşürüz bakayım.
Hadi bakalım siz bir gidin böyle.
Çay demli olursa geliriz yani çökmeye.
Çaya uğrarız. Evet evet. Nasıl dedi diyelim.
Evet.
Evet, başladık patates soymaya. Hasan'ın elinden yiyeceğiz patates kızartması.
Abimiz ilk önce seni bir tanıyalım abi ya.
Ben Özcan, Antalya'dayım. İşte Hasan'ı takip ederken ee, bir de canlı gidelim bir dokunalım Hasan'a dedik. Yakından bir görelim dedik. Şu atmosferi bir yaşayalım dedik. Efendime söyleyeyim. O vesileyle çıktık geldik Antalya'dan.
Yani kral sofraları değil ama çoban sofrasına konuk olmak istedin değil mi abi?
Aynen aynen aynen.
En kral sofra da bana göre çoban sofrasıdır.
Mutlaka mutlaka. İşte Hasan'ın bahsettiği o meşhur keşinden yiyelim dedik, tadalım dedik. Gerçi gönül ne çay ister ne kahve. Gönül muhabbet ister, çay kahve bahane.
Aynen abi.
Yani bir sevdalının yavuklusuna kavuştuğu gibi Hasan'a da kavuştuk. Yakından bir kardeş gibi sarıldık. Efendime söyleyeyim. İyi oldu, on numara oldu.
Evet. <laughs> Ayağınıza sağlık abi. Evet, Hasan'ımıza da bakalım şöyle.
Eyvallah, bir mukabele.
Hasan kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Şöyle menüyle beraber bir saniye.
Tekrardan
İlk önce nevalemize bakalım. Gördüğünüz gibi karaisli çaydanlığımız ve karaisli
tavamız.
tavamızda, ateşimiz odun ateşi altta ve yağı şöyle yakından alalım. Evet, Hasan'a dönebiliriz şimdi. Misafirimizi güzel bir menüyle ağırlıyorsun.
Aynen abi dedim, et met bahane dedi. Ben Hasan keş istiyorum. Patates kızartması istiyorum. Yani keş bana yeter dedi. Aslında ben de patatesimizde bizim videolarda görüyorlar. Meşhur, ben güzel kızartıyorum.
Yapalım dedik. Bir dahakine artık abi geldi mi etle geçi etiyle bakacağız. Ya saç kavurma mı olur, ızgara mı olur?
Eyvallah Hasan'ım, sağ ol, eksik olma.
Yani aynen aynen.
Ayaklarına sağlık. Daha Antalya'dan bu atmosfer için gelmiş.
Adam bizi sevmiş, gönül vermiş. Sağ olsun, var olsun. Ziyaretimize gelmiş.
Allah razı olsun.
Halimizi, hatırımızı sordu.
Hasan'ım, bu çaydan şu anda yapılıyor. Biz de drone ile çekim yapacağız. Kon T V ile. Ee, ondan sonra çaydan bize de nasip olacak galiba, değil mi?
Abi
Yapar mısın? Yetiştirir misin çayı bize?
yetiştireceğiz ya. Bir bardak da olsa içeceğiz. Birlikte içeceğiz.
Evet.
Paylaşacağız yani. Bir bardağı yarımını sen içersin, yarımını ben. Maksat paylaşmak. Paylaşta çoğalır. Ben her zaman diyorum videolarda da. İçeriz ya, ben hazırlayayım hemen, hızlandırayım biraz.
Tamam. Ben ekibin yanına gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.